Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık, lokum gibi bir tavuk pirzola yapalım. Yapılışı gayet basit. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Öncelikle iki diş sarımsağı rendeliyoruz. Bir yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Tuz ve baharatları ilave ediyoruz. Ben e, karabiber, tatlı kırmızı biber, pul biber ve kajun baharatı kullandım. Hepsini birer çay kaşığı koydum. Tuzu eğer siz çok tuzlu seviyorsanız iki çay kaşığı da koyabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı koydum. Salçayı bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da tatlı biber salçası kullandım. Ve onların hepsini güzelce karıştırdım. iki yemek kaşığı da yoğurt ilave ettim. Eğer siz acıyı seviyorsanız tatlı biber salçası yerine acı biber salçası da kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra tavuklarımızı ilave ediyoruz. Bu arada siz beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi tavuk pirzolalarımızı hazırladığımız bu sosla güzelce karıştırıyoruz. İster kaşıkla karıştırın, isterseniz elinizle karıştırın ya da bir eldiven giyip eldivenle de karıştırabilirsiniz. Siz nasıl arzu ederseniz bu şekilde karıştırıyoruz ve buzdolabında yaklaşık bir iki saat bekliyoruz. Böylece sosu güzelce içerisine çekiyor tavuğumuz ve terbiyelenmiş oluyor. Tavamızın büyüklüğüne göre iki kaşık ya da üç kaşık ayçiçek yağı ekliyoruz ve yavaş yavaş pirzolalarımızı kızartmaya başlıyoruz. Kızartırken ara ara çevirip kontrol etmek gerekiyor. Yoksa pirzolalarımız yanar. Ben bir de e, tavuk kızartırken mutlaka yanına kapya biber, çarliston biberi, domates e, ekliyorum, koyuyorum. Güzel oluyor. Hem tavuğun yağıyla pişmiş oluyor hem de çeşit oluyor. Gayet de güzel oluyor arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Afiyet olsun. Hoşça kalın.